Çatlak yumurtalarla başlıyor şimdi macera. Zeytinle limon yine iş başında.
Bence de, bence de.
Zeytin?
Ne oluyor burada bakayım?
Çatlak yumurtalar iş başında.
Çatlak yumurtalar iş başında.
Koşar zıplar oynarlar, eğlenceye doymazlar. Şimdi her yerde onlar çat yumurtalar.
Çatlak yumurtalar.
Çatlaz.
Köpek bakıcıları.
Hop. Hop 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 hop.
<laughs> Bak Zeytin, bak ben ne yapıyorum.
<laughs> Ha, o da bir şey mi? Asıl sen beni izle Limon.
Oo. <laughs>
<laughs> O bir kahraman, o bir efsane ve karşınızda süper cambaz Zeytin. <laughs> Limon, bir sirke gitsek ne güzel olurdu değil mi?
Evet, şahane olurdu. Ama nerede?
Ah, işte burada dünyaca ünlü sirk şehre gelmiş. Yaşasın!
Yaşasın. Hem de haftayaymış Zeytin. Ama biletler çok pahalıymış. Ama niye ki? Niye gidemiyormuşuz sirke? Bu haksızlık.
Bence de. Niye ki ama Çıt Çıt teyze?
Yok artık. Siz tüm evi dağıtın, sonra da benden sirk için para isteyin. Kusura bakmayın çocuklar, bu konuda kararlıyım.
Lütfen anne, ne olur gidelim.
Ne olur Çıt Çıt teyze, ne olur.
Eh, eh, durmayacağız işte, durmayacağız.
Durun, atlamayın, oturun, zıplamayın.
Eh, bize ne, bize ne işte gideceğiz. Bize ne işte.
Lütfen yeter!
Bize ne, bize ne, bize ne?
Keşke bir yolunu bulsam da sizi uslu uslu oturtabilsem. Hı. Alo? Aa, merhaba. <laughs> Hı hı. Hmm, demek öyle. Köpeğinize bir günlük bakmak için bizim çocuklara iş mi teklif ediyorsunuz? Ay demek para da vereceksiniz. Hı hı. <laughs> Tabii tabii. <laughs> Güle güle. İyi günler. <laughs> Size iş çıktı çocuklar. Hadi yine iyisiniz. Konkiş Hanım'ın köpeği Koket'e bakacaksınız. Yapabilirsiniz değil mi?
Köpek mi? Bu iş çocuk oyuncağı Çıt Çıt teyze.
Evet anne, bu işi bize bırak. Bu tam çatlak yumurtalara göre bir iş. Ha! Wow! Wow! <laughs> Oo, kuçu kuçu kuçu.
Ha, ne tatlı şeymiş bu. Baksana Zeytin. Adı da Koket.
Köpek bu muymuş? <laughs> Bu iş çocuk oyuncağı olacak. Gelsin sirk biletleri. <laughs>
Hem oyun oynuyoruz hem de para kazanacağız. Para kazanmak ne de kolaymış.
Bence de, bence de. Demiştim bu iş çok kolay olacak diye. Koket sağ olsun.
Oh. Aa.
Eyvah!
Eyvah!
Koş Limon koş.
Koket! Neredesin tatlı köpek?
Ah, Koket.
Ay! Koket!
Of, Koket mahvetti bizi, mahvetti.
Of, of Zeytin, ben çok yoruldum.
Ay. Of.
Bugün bitse artık.
Bence de. Of of bence de bence de of.
Ay, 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 aa, aa.
Hı?
Ay, Koket dur. Hayır.
Oh.
Koket, hadi gel. Gelirsen söz sana bir sürü kemik alacağız.
Ben Proto, komşu Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve köpek terbiyesinde mükemmelim. Bu işi bana bırakın. Bu tam Proto'ya göre bir iş. Kuçu kuçu.
Aa, cidden yaptı.
Oo, tatlım, çok şirinsin.
Olamaz.
Ay, oo.
Harikasın Proto.
Demiştim size köpek terbiyesinde mükemmelim diye. Hey, dur, ne yapıyorsun? Hayır, hayır çocuklar. Bu iş beni aşar. Hayır, hayır, ben gidiyorum.
Ne oldu çocuklar? Koketle iyi vakit geçirdiniz mi? Oy canım. Sizi uslu uslu otururken görmek ne güzel. İşte şimdi sirke gitmeye hak kazandınız. <laughs>